Merhaba arkadaşlar, kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Naz ve Ayaz ile okuma yazma macerası. Çalışkan yanları. Adım soyadım Arya Deniz. Naz ve Ayaz ile ilk okuma kitaplarım. Horoz köyde hayat erken başlar. Çil horoz sabah öter, hepimizi uyandırır. Hindiler bahçede doğmaya başlar. Hatice onlara yem atar. Ben bostanı sularım. Babam yumurtaları toplar. Annem yemekleri hazırlar. Köyde hayat böyledir. Hacı dedem Hasan amcam bize geldi. Hasan amca Hacı dedemin kardeşidir. Annem yemekte lahana pişirdi. Hepimiz yedik. Ihlamur çayı içtik. Dedem Hasan amcamın çocukluk hikayesini anlattı. Hepimiz çok güldük. Hediye hediye vermek ne güzel şey. Hediye almak da böyle. Biz paralarımızı biriktirdik. Halama hediye aldık. Halama hasır şapka aldık. Halam harika, çok hoş bir şapka dedi. Pek mutlu oldu. Herkes mutlu oldu. Ödev, yeni bir ödevimiz vardı. Volkan ve ben ekip olduk. Valiliğin görevlerini araştırdık. Ben ödev hazırlarken çok özenirim. Volkan da çalışkandır. İkimiz çok çalıştık. Vakit hızlı geçti. Ödevimizi bitirdik. Annem bize vişne suyu, bisküvi getirdi. Evimiz iki katlıdır. Mavi boyadır. Bahçesinde serviler, kavaklar, Levent amcam çiçeklik yaptı. Çevresinde vernikli tahta çitler çaktı. Evimizin arkasına bir oda daha ilave ediliyor. O oda benim olacak. Çok heyecanlıyım. Davet Merve Vildan'ı yemek için davet etti. Mercimek çorbası yaptı. Tavuk kızarttı. Yanına pilav pişirdi. Tatlı olarak revani yaptı. Vazoya çiçek koydu. Masasını süsledi. Her şey hazırdı. Vildan tam vaktinde hem de tüm hazırlıklar için Merve'ye teşekkür etti. Yağmur. Babamla pencereden dışarı seyrediyoruz. Bugün hava yağmurlu suları. Sabahtan beri yağmur yağıyor. Yağmur suları sanki bir dere gibi Su, yağmur suları sanki bir dere gibi bayırdan aşağı akıyor. Diğer mahallede birkaç ağaç devirmiş. Buğra'nın annesi Beyhan teyze öyle söyledi. Uğur yağmurda kalmış, şemsiyesi de yok, eve koşuyor. Ben yine yağmuru seviyorum. Öğretmenim oldukça yazdıkça. Ben gülümserim, sen öğretmenim. Unutulmaz emekleri sana çok teşekkür ederim. Benim desteğim oldun, yarına ışık, yarınıma ışık tutun öğrenci en güzel örnek oldu. Sen oldun canım öğretmenim. Funda Menekşe. Sağlıklı çocuk. O sağlığa çok dikkat eder. Kahvaltıda mutlaka süt açar, yumurta, bal, zeytin, tereyağı öğünleri hiç kaçırmaz. Lokmalarını hiç iyi çiğner. Abur cubur yiyeceklerden uzak durur. Onların sağlıksız besin olduğunu bilir. Gün içinde bol bol su içer, spor yapar. Oğuz çok sağlıklı bir çocuktur. Bizim sınıf biz birinci sınıfız. Hepimiz çok çalışkanız. Öğretmenimizi iyi dinler. Çalışmalarımızı zamanında yaparız. Sınıfımızı temiz tutarız. Sınıfımızın başkanı Elif ve Efe'dir. Efe'dir. Defterimizin düzeni Fatih, Elif, Filiz kontrol eder. Zafer ve Figen hikaye kitaplarını dağıtır. Sınıfta herkesin bir görevi vardır. Mutfak. Arkadaşlarım bize geldiler. Annem bizim için hazırlık yapmış. Fasulye ve fırın makarna pişirmiş. Biz de anneme mutfakta yardım ettik. Arda tabakları masaya götürdü. Ben şeftaliyi yıkadım. Yusuf fasulyeyi servis etti. Müge de telefon ettik. O da yemeğe katıldı. Afiyetle yemeklerimizi yedik. Fulya ile Funda çok iyi arkadaşlarmış. Bir cumartesi günü fırının önünde buluşmuşlar. Beraber alışverişe gitmişler. Yoldaki büfeden kendilerine fındıklı gofret almış. Funda yeni bir defter almış. Fulya ise beyaz bir fular almış. Bir lokantada köfte yemişler. Sinemada film izlemişler. Birlikte çok eğlenmişler. İyi arkadaşlar zenginliktir. Jip. Babam sarı bir jip aldı. Jipin üstü açık, koltukları deri. Babam Jale ile beni jiple gezdirdi. Yolda jandarmalar vardı. Babam jandarmalara selam verdi. Bizi barajın kenarındaki piknik alanına götürdü. Evimize su Evimize su bu barajdan geliyormuş. Barajdan elektrikli üretilirmiş. Bunları öğrendik, eve döndük. Babam jipi garaja park etti. Jimnastik Tanju çok başarılı bir sporcu. Jimnastik yapıyor. Yarışmaya katılıyor. İyi bir jimnastikçi. Disiplinli çalışmayı, sağlığına dikkat etme ediyor. Bir kurs açtı. Çocukları eğitmeye başladı. Müjdat ve Ajda da onu öğrencilerden oldu. Eğer sıkı çalışırlarsa kim bilir belki bir gün onlar da ünlü bir jimnastikçi olurlar. Okuyoruz. Hem okuduk hem yazdık. Bütün harfleri tamamladık. Şimdi gelsin yeni bilgiler, dizi dizi öyküler. Artık hızlanma zamanı. Bunun için çok okumalı. Öykülerin içindeki gizli dünyalara uçmalı. Funda Menekşe. Eğitimde yol arkadaş Çalışkan Yayınları. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Çalışkan Yayınları.